Günaydın komşu. İsmen tanışmadık daha değil mi? Ben Eşref.
Aziz.
Böyle ayaküstü oldu. Müsaitsen gel benim tekneye birer çay içelim. Laflarız biraz.
Aslında iyi olurdu ama şimdi gitmem gerek. Akşamüstü buralardaysan uğrarım.
Buradayım, buradayım. Nereye böyle jilet gibi?
Baroya.
Avukatsın öyle mi?
Evet. Buradaki baroya nakil belgelerimi vereceğim.
Sen bayağı yerleşiyorsun yani İstanbul'a.
Evet. Yakında büyük bir firmanın avukatlığını alacağım.
Güzel.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun.
Aziz Bey, İngiltere'den döndükten sonra Muğla dışında başka bir yerde avukatlık yaptınız mı?
Hayır, hep Bodrum'daydım. Gitmişsinizdir mutlaka. Bodrum çok güzel bir yerdir. İnsan ancak orayı İstanbul için bırakabilir.
Genelde tam tersi olur. Yani İstanbul'u terk etmek isteyenler Bodrum'a giderler.
Fotoğrafa takıldınız değil mi?
Evet. Burada oldukça farklısınız, hatta bayağı farklı.
on on beş yıl önce öğrenciyken çektirmiştim. Size bir soru. Ama doğruyu söyleyeceksiniz. Fotoğrafta mı daha yakışıklıyım, yoksa şimdi mi?
Şimdi desek yalan olmaz sanırım.
Güzel. Demek ki değişimden çok da şikayetçi olmamak lazım. Zaten vesikalık fotoğraflarda hiçbir zaman iyi çıkmam. Fotoğrafçıların azizliğine uğruyorum her defasında. <laughs> Neyse. İşlemler ne zaman biter? Yakın zamanda bir iş görüşmem vardı da.
Merak etmeyin Aziz Bey, sizin dosyanızı en üste koydum. En geç bir hafta içinde haber alırsınız.
Çok teşekkür ederim.